Sayın Bakanım, kıymetli valim, değerli milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli basın mensuplarımız, sizleri, sizlerin şahsında Edeler yurdundaki Kahramanmaraşlı hemşerilerimizi, kardeşlerimizi sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bir kez daha asrın felaketinde kaybettiğimiz canlarımıza, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Kahramanmaraş'ımıza başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Şehitlerimizin emaneti olan tüm depremzede kardeşlerimize buradan yakınlarına en derin saygılarımı gönderiyorum. Ve sizlere devletimizin şefkatli elini bir an olsun afet bölgesinden çekmeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yine selamlarını, hürmetlerini iletmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, dün güzeller güzeli Adıyaman'ımızdaydık. Adıyaman'da hem yapmış olduğumuz projeleri inceledik, hem vatandaşlarımızla bir araya geldik. Orada valimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, meclis üyelerimizle, muhtarlarımızla ve yine şehrin dinamiği olan sivil toplum örgütlerimizle çok geniş istişareler yaptık ve Adıyaman'daki proje alanlarımızı tek tek incelemek suretiyle depremzede kardeşlerimizin yine bizden taleplerini dinledik. Onlarla kucaklaştık. Yeni projelerimizin yapılması talimatlarını verdik. Şimdi de göreve geldiğimiz günden bu yana ikinci kez Kahramanmaraş'ımızdayız. Ve bugün Kahramanmaraş'ımızda önce proje alanlarımızı inceliyoruz ve ardından da yine merkezde yapacağımız tarihi yapılarımızın, burada yapılacak olan kültürel işlerimizin, restorasyon projelerimizin incelemelerini yapacağız. Ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz ve Kahramanmaraşlı kardeşlerimizle inşallah burada kucaklaşmış olacağız. Bildiğiniz gibi bugün Maraş acı bir haberle güne uyandı. İstanbul'da görev yaparken bir aracın çarpması sonucu şehit olan polis memuru Mustafa Peksoy kardeşimizin cenazesine inşallah hep birlikte katılım sağlayacağız. Ben şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Kahramanmaraş'ımıza, ailesine, yakınlarına başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ımızın ve diğer 10 ilimizin ayağa kalkması için işte arkamızda görmüş olduğumuz gibi 11 ilimizde 153 bin işçi, emekçi, mühendis, mimar kardeşimiz gece gündüz AFSD kardeşlerimize sözümüzü tutmak için çalışıyor, emek veriyor, alın teri döküyor ve inşallah bu motivasyonla son afetzede kardeşimiz evine girene kadar, evinde yüzü gülene kadar, burada bu sitelerin bahçesindeki parklarda çocuklarımız huzur içerisinde oynayana kadar biz buralarda aynı anlayışla çalışmaya devam edeceğiz. Bugün bu anlayışla 11 ilimizde 302 bin yeni yuvamızın, iş yerimizin inşasını başlattık ve bu kapsamda 76 bin konutumuzu da vatandaşlarımıza teslim ettik. İnşallah Eylül ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle birlikte yeni kurağımızı çekeceğiz ve bu sayıyı 100 bine ulaştıracağız. Yıl sonunda da hedefimiz en az 200 bin vatandaşımızı yapmış olduğumuz konutlarda oturmasını, güven içerisinde, huzur içerisinde yaşamasını sağlamak olacak. Ve hedefimiz 2025 yılına geldiğinde inşallah 11 ilimizde tüm depremzede kardeşlerimizi sağlam, güvenli konutlarına yerleştirmek olacak. Tabii şehirlerimiz yenilenecek, güçlenecek ve bu bölgede ülkemizin ekonomisi için, istihdamı için çalışan, ter döken 14 milyon insanımızı refaha kavuşturacak adımları da hep birlikte atmış olacağız. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ımız ülkemizin köşe taşıdır. Milli mücadelenin fitilini ateşleyen, düşman işgaline karşı ilk duruşu burada ilk kurşunla birlikte sıkarak gösteren büyük kahraman Sütçü İmam'ın yurdudur. Bizler ecdadımızın aziz hatırası Kahramanmaraş'ımıza şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalar çerçevesinde 17.592 yuvamızı, iş yerimizi hızlı bir şekilde yapıp vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Ve bugün halen merkezde, Elbistan'da, Afşin'de, 12 Şubat, Dulkadiroğlu, Çağlayancerit, Pazarcık ve Türkoğlu'nda toplam 45.347 konut ve iş yerinin yapımını da aynı anlayışla devam ediyoruz. Şunun altını önemli çizmek istiyorum. Biz her ay burada olacağız. Ekiplerimiz, arkadaşlarımız sürekli sahada olacak. Ve geldiğimizde de vatandaşımızın, esnafımızın bizden ne beklentisi varsa valimizle, bakanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla istişare ederek Bu kararları hızlı bir şekilde alıp inşallah Kahramanlar Yurdu'na, Edeler Yurdu'na yakışır inşaları, buradaki konutlarımızı, işyerlerimizi, eskiden olduğu gibi o Azerbaycan Caddesi'ndeki huzuru, eskiden olduğu gibi yine burada Trabzon Caddesi'ndeki kardeşliği en üst seviyeye getirecek adımları atmaya devam edeceğiz. Ve buradan bir müjdeyi de paylaşmak istiyorum. İnşallah yıl sonuna kadar teslim ettiğimiz 17.592 yuvaya 21.544 yeni konutu, iş yerini daha ekleyip yıl sonuna kadar Kahramanmaraş merkez ve ilçelerde teslimini gerçekleştireceğiz. Ve bu kapsamda inşallah teslim sayımızı burada 39.000'e yıl sonuna ulaştırmış olacağız.